Emeklilere son gelen yüzde on nokta on dokuzluk enflasyon zammı oranından sonra emeklilerle alakalı haber videoları kanallarda yayınlanmaya devam ediyor. Biz de bu videolardan birini sizlerle paylaşmak istiyoruz arkadaşlar. Emekliler nasıl geçiniyor?
Bir emekli maaşıyla bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyor musunuz rahat rahat?
İmkan var mı? bin yedi yüz lirayla nasıl geçinilir ki?
Neleri es geçiyorsunuz?
Meyvelerde falan pahalı, et, süt.
Mahcup olarak konuşuyorum bunu. Hesaplı gidiyorum.
O mahcubiyeti rakamlar da kanıtlıyor. Patronların kurduğu Türkiye İktisadi Girişim ve İş Ahlakı Derneği'nin araştırmasına göre İstanbul'da dört kişilik bir aile için gelirin en az iki bin yedi yüz seksen bir lira olması gerekiyor. Oysa pazarda bakıp bakıp alışveriş yapmadan dönenler var hala. Özellikle de emekliler.
Ya ben bugün süt aldım.
Süt aldınız.
Pahalı.
Başka ne alacaksınız?
Şu an bir şey almayacağım yani.
Neden?
E, öyle. Ya meyve almak isterim, balık almak isterim, sebze almak isterim.
Ama diyorsunuz elde var sıfır.
<laughs> Hemen hemen öyle yani, evet.
Yaklaşık iki milyon emeklinin maaşı ortalama bin altı yüz lira. Binlercesi de ayda bin altı yüz liradan daha az parayla yaşamaya çalışıyor. İGİAD'ın belirlediği insani geçim ücreti iki bin yedi yüz seksen bir lira ama emeklinin maaşı bu rakamın yanına yaklaşmıyor bile. Durum böyle olunca emekli de temel ihtiyaçlarından bile kısmak zorunda kalıyor.
Kendimi orta sınıf diye değerlendiriyorum ama ben çok zorlanıyorum.
Bugün pazara geldiniz ve hissettiğiniz duygu?
Vallahi eziklik. Eziklik. E, çünkü cebime koy, koyduğum parayla yaptığım alışverişi bir türlü uyduramıyorum.
Pazarda öncelik sebzede, meyve tezgahını pas geçiyor birçok emekli. Mecliste maaşlarını bin liraya yükseltecek düzenlemeyi bekleyenler bir yana, emeklilerin çoğu en azından asgari ücret istiyor.
Üç tane poşetim var.
Maaşınız bin lira, bin iki yüz lira daha fazla olsaydı kaç poşetiniz daha olurdu?
Vallahi herhalde en aşağı yedi sekiz poşetim daha fazla olurdu.
Yeni emekli haberler için kanalımıza abone olabilirsiniz. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.